Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Kanalımıza, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün annemle babam bir video bulmuşlar bizim için. Ama ne olduğunu biz bilmiyoruz. Yeni haberimiz olacak. Babam anlatsın o zaman videoyu.
Evet, şimdi bir yarışma yapacağız.
Onu biz de biliyoruz.
Tamam mı? Ben ne yaparsam aynısını yapacaksınız.
<clears throat> Nasıl
Tamam.
Tamam mı?
yani?
Tamam.
Ben ne, ne hareket yaparsam siz de aynısını yapacaksınız.
<laughs>
Tamam mı?
Tamam.
İkinizden biri kazanır herhalde.
He.
Kazanana bunu vereceğiz.
O gerçek param. Bakabilir miyim?
Bir dakika bakmamız lazım.
Kazanamazsanız
Emniyet kemeri var mı?
Gerçek.
geri alacağım.
Var, tamam. Tamam.
Tamam.
Tamam mı?
Ay, çok heyecanlandım şimdi.
Şimdi ödülümüz bu.
<laughs> iki yüz T L.
Başlıyoruz mu? Hazır mısınız?
Evet.
Evet. <laughs> İçemeyecek miydi bu?
<laughs> Ne oldu?
İğrenç.
Ya!
Kazanan ben oldum.
Ya baştan ya. Valla baştan.
Öyle bir şey yok, kazanamadınız.
Evet arkadaşlar.
Ben ne yaparsam aynısını yapacaktım.
Bu seferlik galip babamız oldu. Darısı diğerlerinin başına inşallah.
<laughs>
Ya.
Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hadi bay bay de kapanış yap.
Bir tane miydi?
E tamam, bitti bak.
E bu muydu?
Bahis bitti. Kaybettiniz.
Ya bana ne? Ya ben vazgeçtim.